Bacağımda kalın damarlar var. Beni çok rahatsız ediyor. Ne yapmalıyım ben?
Öncelikle Doppler ile toplar damarların iç varisin olup olmadığını tespit etmek gerekiyor.
Dopplerimde varisiniz var dediler bana hocam. Bu durumda ben ne yapmalıyım?
İyi bir planlama ile cerrahi strateji oluşturuyoruz. Genelde hiç kesi yapmadan lazer, radyofrekans sistemleriyle ameliyat şartlarında kısa bir işlemle sizi bu varislerden kurtarabiliyoruz.
Dopplerime baktılar ama ameliyata gerek yok şimdilik dediler. Ama bu kalınlar beni çok rahatsız ediyor hocam.
Böyle durumlarda ameliyatsız varis tedavisi dediğimiz köpük skleroterapi, ilaç uygulamaları, altın iğne uygulamaları ve buna benzer tedavileri bazen kombine ederek orta boyda çok büyük olmayan varisleri kısa seanslarla yok edebiliyoruz.
Peki hocam bu mor, kırmızı böyle örümcek ağ şeklinde olanlar da var bacaklarımda. Onları nasıl yapacağız?
Bu tip varisler genelde şikayet oluşturmazlar ama estetik olarak da oldukça kötü görünürler. Bu gibi durumlarda biz varisleri siliyoruz. Gerçekten silgi lazer yöntemi ile varisleri ağrısız, hızlı bir şekilde ortadan kaldırabiliyoruz.